Merhabalar Vatan TV izleyicileri. Konumuz sağlık. Her şeyden önce sağlık diliyoruz. Sağlıktan bahsedeceğiz tabii ki. Kalp ve damar tıkanıklığından bahsedeceğiz. En çok yaşanılan rahatsızlıkların en önde gelen problemleri damar tıkanıklığı, damar sertleşmesi ve ölümcül sonuçlara yol açıyor. Damar tıkanıklığı, damar sertleşmesi nelerden oluşur? Bunları yanıtlamak üzere Cihan Değirmenci konuğumuz olacak ve damar tıkanıklığı için ne gibi tedbirler alabiliriz? Bunların hepsini ve merak edilen siz değerli izleyicilerimizden gelen soruların hepsini yanıtlamak üzere Cihan hocamızı konuk ettik. Hocam hoş geldiniz.
Estağfurullah, hoş bulduk. Teşekkür ederim Birhan kardeşim. Merhabalar.
Damar tıkanıklığı dedik, damar sertleşmesi dedik. Kendi kendine oluşan bir rahatsızlık değil bu.
Tabii ki de.
Ve sağlıklı olan herkesin yaşadığı bir problem aslında. Yanılıyor muyum?
Ve ne zaman geleceğini haber vermeyen, gelirken de hissettirmeyen bir problem.
Yani gizli bir rahatsızlık.
Sinsi diyebiliriz.
Peki neden oluşuyor damar tıkanıklığı?
Şöyle ki, yani bunu bilmek için zaten sizler de bilirsiniz. Doktor olmaya gerek yok. Damar sertliği ve damar tıkanıklığı dediğimizde aklımıza ilk gelen şey alkol ve sigara oluyor. Alkol ve sigara tüketimimiz yani gün geçtikçe artıyor diyebiliriz. Fakat sadece alkol ve sigarayla ilgili değil. O büyük bir etken. Bizim normal standart güncel yaşamımızda birçok etken var. Damar sertliği ve damar tıkanıklığı olması için. En başta bizim çok zengin bir mutfağımız var. Damak tadımız oldukça geniş. Yağlı yemekler, kızartmalar, börekler, çörekler vesaire. Çok geniş bir mutfağımız var ancak sağlığımıza dikkat edemeyeceğimiz seviyelerde olabiliyor. Çünkü çok lezzetli haliyle bizim mutfağımız. Bu ne demektir?
Yağlı olsun istiyoruz değil mi?
Damarımızın tıkanmasına ve sertleşmesine birebir neden olacak nedenlerden, en güçlü nedenlerden birisi olmuş oluyor. Alkol ve sigara gibi. Onun dışında biraz kalitemiz düştü. Yani standart yaşam kalitemiz. Bizim konumumuz iyi olabilir, pozisyonumuz iş yerinde iyi olabilir. Fakat güncel yaşam, aldığımız, teneffüs ettiğimiz hava olsun, hazır gıdalar, birçok ürün kanserojen madde içeriyor. Özellikle hazır gıdalarda ne kadar biz kaçınıyoruz desek de en basitinden konserve yiyoruz.
Fast food kültürüne de çok alıştık bu arada. Soğuk gıdalar tüketiyoruz.
Gün geçtikçe artıyor. Kesinlikle hızlı bir yemek tüketimi olsun diye, ayaküstü olsun diye vesaire. Okullarda, kantinlerde de olabiliyor. Yediğimiz kapalı ambalaj her üründe koruyucu madde olduğu için o da damar sertleşmesine neden olan büyük etkenlerden birisi.
Peki şöyle bir şey duydum. Tabii doğruluğunu sizden teyit edeceğiz.
Tabii.
Hareketsizlik, yani fiziksel aktivite eksikliği de damar tıkanıklığına yol açar mı? Mesela masa başı çalışan kişilerde, şoförlerimizde ya da fazla hareket etmeyen, spor yapmayan kişilerde de damar tıkanıklığı riski var mıdır?
Kesinlikle. Hı hı. Var, kesinlikle var. Şu da şundan dolayı oluyor. Hareket etmeyen vücutta kan akışı yavaşlıyor. Kan akışı yavaşlayınca kanda bulunan yağ miktarı ve akması gereken yağ artık geçeceği yerlere yerleşmeye başlıyor. Dolayısıyla o damarımızın çeperi daralıyor ve damarlarımıza sertleşme ya da tıkanıklığa neden oluyor.
Buna istinaden koruyucu bir, etkili bir şekilde bizim takviyeye ihtiyacımız var. Yani hareketsiz bir işte olabiliriz. Fiziksel performans gerektirmeyen bir işte olabiliriz. Ne yapmak lazım? Ya spor faaliyetinde bulunacağız. Birçok sporcunun da zaten kullanmış olduğu bu gıda takviyeleri mevcut. Kaldı ki kan akışını hızlandırmakta ve kan akışını normal seviyeye getirmekte. Yani kişi çok temposuz bir iştedir. Kan dolaşımı zayıftır. Bunu hızlandırmak için gıda takviyesine Panax'ı tercih ederse kan akışı doğru orantılı bir seviyeye gelir. Ayrıca kalp rahatsızlıklarını, böbrek yetmezliğini, beyin felcini önlemek amacıyla, yani sadece bu rahatsızlıklar var gidermek amacıyla değil, önlemek amacıyla da mutlaka bir gıda takviyesine yine ihtiyaç duymaktadır vücudumuz. Damar tıkanıklığı ve damar sertliği gelmeden önce bize bilgi vermez dedik. Her an yakalayabilir, Allah korusun ve ben şuna çok üzülüyorum. Ülkemizde son birkaç yılda geçtiğimiz senelere oranla çok hızlı bir şekilde artan ölüm yaşının gençliği. Yani genç yaşta ölüm çoğaldı.
Türkiye'de ben de böyle bir araştırma yaptım.
Ülkemizde tabii.
Daha öncesinde, yani bundan bir 15 sene öncesinde 70-80'li yaşlardı ortalama. Şimdi 50'lere kadar düştü. Ve kalp krizi de 17 yaşlara kadar geriledi.
Evet. Maalesef çok üzücüdür ki 17 yaşlara kadar geriledi. Dediğimiz gibi sigara, alkol büyük etken, çalışma şartlarımız veya işte kalitesiz bir yaşamda bulunmamız, standartlarımızın düşüklüğü, hazır gıdalar, çok etken var. Korunmanın yolu basit ama buna engel olmanın en önemli faktörlerinden birisi gıda takviyesi. Ama öyle ha deyip de her markanın böyle bilmedik işte şu an popüler olmayan, hakkında çok olumlu yorum olmayan ürünlerden kaçınmalı. Taklitlerden sakınmalı.
Şimdi ben izleyicilerimizden gelen soruları da yanıtlamanızı rica edeceğim sizden. Konuya başlamadan önce de söylemiştim.
Buyursunlar. Tabii.
Bir takım sorular vardı bizlere gelen. Bunlardan yine bir tanesini şöyle seçelim.
Hı hı.
Gülseren Hanım bize Sakarya'dan yazmış. Demiş ki annesi yürürken bacağında ağrılar yaşamaya başlamış kendisi ve 2 senedir de devam ediyormuş. Yürüme problemi yaşıyormuş ve artık yataktan kalkamaz hale gelmiş.
Çok gelen şikayetlerden birisi.
O derecede ağrılar yaşıyormuş. Ve birçok ürün, birçok ilaç denediğini söylemiş ama bir türlü sonuca ulaşamamış. Panax'ı kullansam acaba faydası olur mu diye bir soru gelmiş.
Tabii ki de öncelikle acil şifalar diliyoruz annelerine ve kendilerine selamlar iletiyoruz buradan. Bu bacak ağrısı, kol ağrısı, göz ağrısı birdenbire geliveriyor ve sanıyoruz ki bacağımızda rahatsızlık var. Tabii doktorumuza mutlaka başvuruyoruz. Biz düşünüyoruz ki bacağımızın bir kısmında veya kasımızda, adalemizde bir arıza var, bir hata oluştu, bir sağlık problemi. Damarlardan kaynaklanıyor. Öncelikle damar tıkanıklığı olabiliyor. Genelde de zaten Damar tıkanıklığından kaynaklanan bir durumdur bu. Ne yapmamız lazım? Damar tıkanıklığını gidermemiz lazım. Ama birçok ilaç denemiş olabilir. Bünyesi ilaçları kabul etmemiş olabilir ya da aykırı gelmiş olabilir. Buna istinaden ne yapıyoruz? Mutlaka bir öncelikle doktorumuza mutlaka başvuruyoruz. Fakat başvurmadan da kendimiz önlem alıp bitkisel gıda takviyesine başvurduğumuzda bu ağrılarının giderilmesine büyük katkısı olduğunu zaten kullanıcılarımız da biliyorlar. Kaldı ki yeni bir ürün değil Panax.
Ve 6 milyon kişi Panax kullanıyor ülkemizde. Çok ciddi bir rakam.
Evet.
6 milyon kişiyi memnun etmek gerçekten zor. Ve bu kadar kişinin memnun olması da ürünün ne kadar doğru, ne kadar doğru sonuç çıkarttığında bir göstergesi.
Kesinlikle Birhan Bey. Beni zaten en çok mutlu eden ve en çok rahatlatan, ben de çünkü uzman bir sosyal araştırmacı olarak bir ürünü tanıtmadan önce, sunumunu yapmadan önce çok detaylı incelemesini yapıyorum. Piyasadaki şartlarını ve mutlaka etkilerini araştırıyorum. Beni en çok mutlu eden her geçen gün memnun olan kullanıcı sayısı giderek artmakta ve katlanarak artan bir talep oluşturmakta. Bu beni rahatlatıyor.
Hemen sorulara devam etmek istiyorum. Durmuş Bey kendisi uzun yol şoförüymüş, kamyon şoförüymüş. Sürekli oturarak, oturmak zorunda kaldığı için çalışmasının yürümesine engel olabileceğini soruyor. Acaba demiş, ilerleyen yaşlarımda ben de yürüme problemi yaşar mıyım demiş. Bunun için de sağlıklıyken, yani şu anda Panax kullanmanın bana bir zararı olur mu?
Durmuş Bey'e öncelikle buradan selamlar. İşlerinde de başarılarının devamını diliyoruz. Ben de zaten böyle bir soru bekliyordum demiştim herhalde. Tekrar hatırlatıyorum. En çok gelen sorulardan birisi. Yapmış olduğu iş gereği oturarak yaptığından dolayı vücuttaki kan dolaşımı zayıflıyor. Ve bunu uzun süre yaptığı zaman damarlardan yavaş akan kandan dolayı damar tıkanıklığı ve damar sertliği kısa zamanda oluşuyor. Bu da Allah korusun çok kısa zamanda kalp krizine neden olabiliyor, beyin felcine neden olabiliyor. Diyor ki ben diyor sinirli değilim, stresli değilim, hiçbir problem yaşamıyorum, trafikte akıyor gidiyor diyor ama damarlar tıkanıyor, farkında değil. Dolayısıyla kalp krizi geldiğinde turp gibi adamdı, öldü gitti deniliyor. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin diyoruz tabii sonrasında.
Öyle oluyor. Ve mesela ikinci sorusu da çok güzel. Diyor ki ben diyor Panax kullanırsam işte oturarak kullandığım için bir zarar olur mu? Hiç fark etmez. Oturarak ya da ayakta, hareketli ya da hareketsiz. Panax'ı kullandığınız zaman vücudunuzda normal seviyeye getirmesini sağlıyor kan akışınızın. Hızlandırdığından dolayı. Ve bitkisel bir takviye ürünü olduğu için asla ve katiyen vücudumuza veya başka bir organımıza zarar vermediğini defalarca kanıtlamış bir ürün. Bunu Avrupa'daki gerekli birimler kanıtladılar. Asya'da, Avrupa'da en az 3 tane özel yetki belgesine sahip olmaya hak kazandı. Buna istinaden.
Sorulara biraz daha göz atmak istiyorum. Ben biraz da farklı illerden gelen soruları yanıtlayalım istiyorum.
Tabii.
Mesela Ankara'dan Veli Bey bir soru sormuş bize.
Veli Bey demiş ki namaz kılarken eğilip kalkamıyorum. Kalkarken bir ağrı hissediyorum. Bu ağrı da damar tıkanıklığı olabilir mi? Eğer böyle bir rahatsızlığım damar tıkanıklığı sebebiyle oluşmuşsa Panax bunu giderir mi diye soru sormuş.
Çok güzel bir soru. Çok selamlar Veli Bey'e de. Allah kabul etsin namazlarını inşallah. Şimdi eğilip kalkarken ağrılarım var. Başım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor ya da eğilemiyorum. Bunun, yani bu rahatsızlığın en belirgin sebepleri mutlaka damar tıkanıklığı olabilir. Damar sertliği olabilir. Giderilmesi için daha fiziksel hareketli performansımızı zinde tutmamız için hareket etmemiz lazım. Spor yapmamız lazım. Ama yapacak güç bende yok diyorsanız Panax'ı deneyin. Mutlaka etkisini ve farkını göreceksinizdir. Bu şekilde gelen rahatsızlıklarda ve böyle sorularda ben Panax'ı önerdiğim zaman Panax'ı kullanan kişilerin bu konudaki memnuniyetleri bana çok güven veriyor. Ben de rahatlıkla önermeye devam edebiliyorum.
Memnuniyetlerden bahsettiniz tabii, aynı zamanda soruların yanı sıra memnuniyetler de geliyor. Kullanan kişilerden Panax'ı bir senedir kullanıyorum. Tavsiye ettiğiniz gibi çok faydasını görüyorum demiş. Başka bir yine izleyicimiz annesinin Panax kullandığını, yürüme sorunu yaşarken şimdi çok rahat bir şekilde kendi başına merdiven çıktığını, pazara alışverişe gittiğini yazmış. Panax'ı genç yaşta da kullanabilir miyiz demiş yine izleyicilerimizden bir tanesi. Yani Panax'ı kullanmanın bir yaşı var mı yoksa sadece yaşlılar mı kullanabilir demiş. Böyle bir soru var. Evet, güzel bir soru. Gençler de kullanabilir mi?
Çok güzel. Evet, çok güzel bir soru. Ben de hemen hiç bekletmeden cevabını veriyorum. 13 yaşı geçmiş olan herkesin günde 2 defa rahatlıkla hiçbir şekilde şartı koşulu olmadan yemeklerden önce birer tane kullanması uygundur. Bu rahatsızlık vermediği defalarca kanıtlanmıştır. Kullananlar zaten gayet iyi bilirler. Beni en çok mutlu eden de 13 yaşı geçmiş olan herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir ürün olması. Çünkü bitkisel diyorum. Gerçekten bitkisel olması da güven veriyor.
Panax'ı bu kadar anlattık, bu kadar methettik, bu kadar kullanıcılardan gelen memnuniyetlerden bahsettik. Soruları yanıtladık ama daha birçok soru var tabii ama ne yazık ki vaktimiz buna müsaade etmeyecek. Panax'ı izleyicilerimize nasıl bir kampanyayla ulaştıracağız? Bugünkü eczanelerdeki satış fiyatı ben gelirken sorduğumda 119 lira etiket fiyatıydı.
Doğru.
Biz nasıl bir kampanya yapacağız ve izleyicilerimiz bu kampanyadan nasıl faydalanacak ve güzel bir de sürprizimiz olacak mı?
Hayırlısı bakalım. Şöyle ki bizim izleyicilerimizin bizde bir ayrıcalığı var. Vatan TV izleyicilerinin bizdeki ayrıcalığına istinaden çok kaliteli bir izleyici kesimimiz var ve gerçekten şanslı olduklarını düşünüyorum. Biz kampanyaya kampanya demiyoruz. Ne zamanki kampanya diyoruz? Kampanya ötesi olduğu zaman. Yani sadece indirim değil. Yanında mutlaka bir hediye veriyoruz. Bu genelde kendisi oluyor ve bu kampanyayı yeniden başlatıyoruz. Bir fiyatına iki tane veriyoruz. Fiyatını da belirleyelim Birhan Bey. Bir tanesini ne kadardan verelim?
Şimdi bir kutusu eczanelerde 119 lira.
İndirelim bunu biraz.
Ben diyorum ki bunu 100 liraya indirelim. Hatta 100 lira da demeyelim. Biz de 99 lira yapalım.
İsmi 100 lira olmasın. Haydi öyle olsun.
100 lira demeyelim. 99 lira yapalım bir kutusunu. Ve yanında bir tane hediye mi edeceğiz? Doğru mu anladım?
Hediye edelim, hediye edelim. Çünkü evet, bunu izleyicilerimizin buna hakkı var diye düşünüyorum.
Bir alana bir hediye. Yani iki tanesi bugün eczanelerde bir kutusu 119, ikinci kutusu 238 lira yapıyor.
Yapıyor.
Biz iki kutuyu birden 99 liradan göndereceğiz.
Şifa dağıtıyoruz. Sağlık için sınırlama olması biraz üzücü.
Harika, müthiş bir kampanya.
Bir fiyatına iki tane veriyoruz. Kargosu, KDV'si de bizden. Ödeyeceğiniz son rakam yalnızca 99 lira.
Harika, güzel bir kampanya, kaçırılmayacak bir fırsat aslında. Bir kutu Panax'ın yanında ikinci kutusu da bizlerden size hediye edilecek. Duydunuz, hocamız da güzel güzel sorularınızı yanıtladı. Ve bu kampanyadan faydalanmak istiyorsanız yapacağınız tek şey 0216 211 01 çift 0. Hemen ekran altında da yazılı telefon numaralarımız gördüğünüz gibi bir kutu Panax'ın yanında ikinci kutusu hediye. İki kutusu birden 238 lira. Normal şartlarda tabii. Ama şu anda bir değil iki kutuya 99 lira ödeyerek sahip olabilirsiniz. Yapacağınız şey oldukça basit. Damar tıkanıklığı, damar sertleşmesi deyip bu rahatsızlıkları göz ardı etmeyelim, ihmal etmeyelim. Ölümcül sonuçlara yol açıyor dedik. Kalp krizine, damar tıkanıklığı sebebiyle böbrek yetmezliğine, beyin felcine kadar götürüyor. O yüzden biraz tedbir alalım istiyoruz.
Çok kesinlikle tercih edelim.
Sağlığımız için Panax'ı kullanalım diyoruz.
Sözünüzü balla keseceğim. Bir şey eklemek istiyorum. Özellikle hipertansiyon hastaları ve kolesterol problemi yaşayanların rahatlıkla güvenerek tercih edebileceği takviyelerden birisidir.
O zaman hocam sizden bir de numaramızı son kez söylemenizi rica edeceğim.
Tabii hemen söyleyeyim. Çok güzel, akılda kalıcı, kolay bir numara. Hiçbir yere yazmanıza gerek yok. Hemen çevirin, bu kampanyadan siz de yararlanın. 0216 211 01 çift 0 telefonlarınızı bekliyoruz. Kullananlara acil şifalar, sağlığı yerinde olanlara da sağlıklı, huzurlu, hayırlı, güzel ömürler diliyoruz.
0216 211 01 çift 0'dan bizlere ulaşıyorsunuz dedik. Bir değil iki kutu Panax'ı sadece 99 liraya sizler de sahip oluyorsunuz. Daha sağlıklı ve daha mutlu günlerde tekrar görüşmek ümidiyle.